Şu garip halimden bilen şiveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor.
Gönlüm.
Neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Sazla daha güzel oluyordu herhalde.
Ya.
Şu garip halimden bilen işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep
Cemal ne bu?
Gel şuraya gel.
seni arıyor. Neredesin sen?
Bak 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 bak. Güzelliğe bak.
Neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm.
Bir kere öpmeden gitmem.
Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen?
Cemal ne yaptın? Çok kötüsün.
Ne olacak ya? Karım olmayacak mısın sen benim?
Neredesin sen?
Ben Cemal'e aşığım. Cemal. Çok güzel.
Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülen, bütün dertlerimi anlayıp gönlümü Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Aa aşkım erken gelmişsin.
Bu seferlik öyle oldu.
Aa yüzünde de güller açmış ya. Ha, açık havayı geldi herhalde.
Belki de.
Aa Asiye de gelmiş. Beraber mi geldiniz yoksa?
Yo, şimdi görüyorum ben de. Hoş geldin Asiye.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi geçeyim ben de.
Ne o küçük hanım? Sen de mi sıkıldın partiden? Ha?
Sıkılmak ne demek ya? Sıkıntıdan patladım resmen.
Al benden de o kadar. Zaten bir türlü alışamadım şu sosyete hayatına, partilerine falan.
Hiç öyle gözükmüyordun demin içeride. Bayağı yerinde gibiydi keyfin.
Çok mu belli oluyordu ya? Ha? Evet, biraz keyfim yerinde bugün. Sana bir sır vereyim mi? Biz bugün annenle birbirimize tek bir kötü söz söylemeden tam 2 saat geçirdik. Bak, 2 koca saat diyorum sana.
Gerçekten mi? Ne yaptınız peki?
Ne yaptık? Yürüdük, dolaştık, gezdik, konuştuk. Biz eskiden de hep böyle yapardık. Saatlerce hiç sıkılmadan konuşurduk. Çok özlemişim be, biliyor musun?
Kavga etmediniz mi hiç?
Yok, onun anlaşmasını baştan yaptık zaten. Dedik ki yani öyle kavga, gürültü, azlar laf sokma falan yok. Sözümüzü de tuttuk yani.
O da çok özlemiştir. Yani seninle konuşmayı.
Öyle mi diyorsun? Yok be kızım. Anladım ben. Annem Mahir'i seviyor. Kabullendim de vallahi. Ne buluyorsa artık o Mahir'de. De kötülemiyorum yani onu da. En azından sizi koruyor, kolluyor. Annene nazik davranıyor. Ama ben de çok değiştim be kızım. Yani biliyorum annem bana hala güvenmiyor ama ben de iyi bir koca, iyi bir baba olabilirim. Hatalarımı telafi edebilirim. Ama annem bana küçük bir şans bile vermedi. Ne yapayım? Olmadı.
Mecburdu baba.
Derken neye mecburdu? Onu demek kızım.
Uf, işte demek ki böyle olması gerekiyormuş. Boş ver.
Bir dakika, bir dakika. Nergis, senin dilinin altında bir şey var. Mecburdu ne demek kızım? Mahir'i seçmeye mi mecburdu? Kim sizi neye zorladı Nergis, bir söyler misin?
Baba daha fazla soru sorma lütfen. Ama şunu da bil ki annem de böyle olsun istemezdi. O da seni seviyor. Hem de çok.
Nergis!
Çabuk yukarı gel.
Zahide abarttı dedim ama çok güzel oldu değil mi?
Vallahi ben takdir ettim. Yani bazen hayatı abartılı yaşamak lazım ya. Zahide çok iyi yapıyor bunu.
Çabuk.
Hayır.
Helin, yarın toplantı yoktu değil mi?
Ne?
Toplantı yarın.
Var mıydı? Hatırlayamadım.
Ne oluyor Cemal? Ne konuşacağız?
Bilmiyorum. Cevabı sende. Gel.
Helin?
Ben geliyorum birazdan.
Ne var Cemal? Ne var ya?
Asıl ben sana soruyorum Asiye. Sen niye Mahir'i seçmeye mecburdun? Söyler misin lütfen? Yoksa o adam sizi tehdit mi ediyor? Ha?
Kim?
Mahir.
Nereden çıktı Cemal? Ne saçmalıyorsun ya?
Asiye. Biraz önce Nergiz'le konuştum. Annem Mahir abiyi seçmeye mecburdu dedi. Aslında seni seviyor dedi. Sizi bir tehdit mi ediyor? Sen niye mecburdun Mahir'i seçmeye söyler misin?
Ya Nergis kafasında bir şeyler kurmuş yine. Ben onunla konuşurum. Ya öyle saçma şey mi olur Cemal? Hadi lütfen inelim şimdi, bir gelecek lütfen.
Hayır, cevap vermeden gitmiyorum. Söyleyeceksin bana. Sen niye Mahir'i seçmeye mecburdun? Lütfen. Asiye cevap verir misin?
Her şey o kadar silik ki hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Sana söyledim merenge yapalım, salsa yapalım, bir takım karaoke'ler yapalım diye.
Saçmalama Allah aşkına Zahide, yani bir de dans mı edeceğiz şimdi?
Aman etme.
Sen neredeydin bakalım?
Ya Uğur uyumadı da ona öyle masallar anlattım. Millet nerede ya?
Bilmem. Gelirler herhalde birazdan.
<gasps> Geldi geldi benimki. Hadi merak ediyorum. Getirdin mi hediyeyi?
Merak etme anneciğim, getirdim hediyeni. Gelsene.
Ne arıyor lan bu adam burada? Dayak yemeye doymadın mı sen daha? He?
Ama babacığım ayıp oluyor böyle ya. Kavga etmesek hem de en mutlu günümüzde. İyi akşamlar anneciğim.
Ne diyor bu? Ne diyorsun lan sen? Ne babası?
Baba, biz evlendik. Ve sizin gibi mutlu bir evliliğimiz olsun diye de bugünü seçtik. Değil mi tatlım?
Cemal lütfen, lütfen. Biri gelecek lütfen diyorum, çık ya.
Asiye hayır, öğrenmek istiyorum ya. Bak oflama, içim içimi yiyor. Sen niye Mahir'i seçmek zorunda kaldın?
Ne yapıyorsun?
Hiç başım ağrıyordu da biraz, o yüzden geldim. Ben geleceğim şimdi.
Ha. Tamam, ben de seni göremeyince merak ettim. Ne yapıyorum ben ya? Rezil oldum iyice. İlaç falan ister miydi acaba? Asiye ya kusura bakma, ben böyle birden hesap sorar gibi dan diye girdim de yani ilaç falan ister misin?
Sen biriyle mi buluştun burada?
Anlamadım.
Bardakta ruj izi var da bir kadınla mı buluştun burada?
Ne bileyim Elin. Benden önce birileri oturmuş herhalde. Bak çay da duruyor orada.
Sabah bir fatura buldum. Bir kadına bir bileklik almış. Şimdi sen diyeceksin ki sana almıştır. Ama olamaz. Çünkü benim gümüşe alerjim var ve Cemal bunu gayet iyi biliyor. Cemal bu konumu sana mı yolladı Asiye? Siz neden balıkçıda Cemal'le buluştunuz? Sana bir soru sordum, yüzüme bak lütfen.
Olmayacak.
Baba. Lütfen bir şey olmasın kardeşime.
Yani ömrümden ömür gitti.
Evet fark ettim hastanede. Sıkı sıkı sarılıyordunuz. Ben hiç senin onlarla böyle sıcak bir ilişki kurduğunu fark etmemiştim. Aa aşkım erken gelmişsin.
Bu seferlik öyle oldu.
Aa yüzünde de güller açmış ya. Ha, açık havaya geldi herhalde.
Belki de.
Aa Asiye de gelmiş. Beraber mi geldiniz yoksa?
Yo, şimdi görüyorum ben de. Hoş geldin Asiye.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi geçeyim ben de.
İnanamıyorum, nasıl olabilir böyle bir şey? Gözlerimin içine bakarak bana yalan söylediler.
İlişkileri varmış.
Asiye, bak ses mes gelmiyor, tamam. Yok işte, izin ver çıkayım.
Ya gitmediyse, ya gördüyse Cemal.
Asiye, görmüş olsa ortalığı ayağa kaldırırdı. Bak dışarı, eğer kimse yoksa çıkayım, tamam.
Yok kimse.
Dedim sana. Ama bu iş burada bitmedi, haberin olsun. Öğreneceğim ben, tamam mı? Sen niye mecbur kaldın? Hepsini öğreneceğim, anlatacaksın.
Çık artık, çık.
Şimdilik gidiyorum.
Ne gülüyorsun lan? Ne sırıtıyorsun? Dalga mı geçiyorsun lan sen bizle? Gebertirim lan seni. Tamam. Gebertirim lan. Gebertirim lan, öldürürüm lan seni, öldürürüm.
Raci tamam. Raci bir dur.
Ne duracağım baba ya? Kızımı kandırmış, evlenmiş. Daha ne duracağım? Allah'ım çıldıracağım ya.
Raci dur tamam, değmez bu pisliğe. Pislik mislik ayıp oluyor ama Mahir abi. Şimdi sen de yangına körükle gidiyorsun ama bir dur istersen. Açtırma benim ağzımı.
Tamam tamam, bir sus. Sen de karşılık verme herkese. Bir sakin olalım lütfen, bir anlayalım bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Rezillik çıkarmayın hemen.
Rezillik çıkarmayalım mı? Nasıl çıkarmayacağız Allah'ın pis şoförünü koca diye karşıma getirmiş. Hiç utanmıyor musun ya? Bir de yıl dönümü için hediye getiriyorum diyorsun.
Ne oluyor ya? Bu haliniz nesin? Siz ciddi ciddi evlendiniz mi?
Evet Cemal abicim. Bir tebriğini alırız artık.
Allah senin belanı versin lan.
Neşmi sen de bir sus.
Kızım, hadi bu anlıyorum. Ya sen? Sen de bu kadar nefret mi ediyorsun benden ya?
Babacığım biz sevdik birbirimizi.
Ay Allah'ım hala sevdik diyor ya. Kızım sen daha 19 yaşında değilsin. Sen delirdin mi? Ne işin var ya senin benim kızımla? Delireceğim gerçekten, kalbim sıkışıyor. İyi değilim ben Raci.
Ay ya ama anne ya. Ay ne kadar çok abartıyorsunuz ya. Çok tepki verdiniz. Bak ben kendi kararlarımı kendim verebilirim. Artık o benim kocam ve hepiniz bana saygı göstermek zorundasınız.
Ben size ancak şu kapıyı gösteririm. Defolup gidin bu evden. Gözüm görmesin ikiniz de ne haliniz varsa görün. Ulan ne bakıyorsun hala lan? Ne bakıyorsun? Yürü git! Yürü git! Gebertirim lan seni! Gebertirim lan! Lan bırak! Cemal bırak!
Tamam bak evlendiler artık, yapacak bir şey yok, tamam.
Var! Var Cemal. Bu evlilik iptal edilecek. Duydunuz mu beni? Kızıma akıl sağlığı yerinde değil de raporu alacağım ve bu iş bitecek.
Rezilsin sen, mahvettin. Bütün ailemi yıktın. Al evlendiler, mutlu musun?
Ne?
Ya Zahide ne alakası var? Asiye'nin ne suçu var? Tamam İlayda hatalı bir tercih yapmış.
Hatalı bir tercih mi bu, planlı? Kendini evvela buraya gelin diye getirdi, şimdi bu adamı, bu pisliği damat diye evime sokuyor.
Zahide lafını bil de konuş.
Kes sesini.
Tamam Mahir dur. Ya sen ne biçim bir adamsın ya? Hiç utanman yok mu senin? Nasıl yaparsın ya böyle bir şeyi?
Allah Allah, bu nedir ya? Önüne gelen azarlıyor. Bu kız zorla mı evlendi bende? Ne yaptım? Kaçırdım mı ben bu kızı? Tehdit mi ettim? Yeter ya. Şurada iki genç birbirini sevmiş.
Pislik.
Benim de bir izzeti nefsim var ama artık.
Hala konuşuyor ya. Defolup gidin buradan. Benim İlayda diye bir kızım yok artık. Ne haliniz varsa görün.
Benim İlayda diye bir torunum var ama Raci. Gitmeyecekler.
Ben bu aynı çatı altında duramam baba, anladın mı?
Tamam baba biz gideriz. Bir daha da hiçbiriniz sonsuza kadar yüzümü göremezsiniz. Hadi Necmi.
Dur İlayda'cığım ya, bir konuşsaydık. Yani sonuçta ailen bunlar senin değil mi? Bize büyüklerimiz alttan almak düşer yani.
Ben son sözümü söyledim. Benim torunum bu adamı sevmiş, evlenmişler. Mesele bu.
Yani siz nasıl uygun görürseniz efendim. Yani siz öyle deyince bize susmak düşer tabii.
Ne haliniz varsa görün. Allah belanızı versin.